Ve köpekler. Hatırlamıyor musunuz? Siz hayatınızı yaşamamışsınız. Siz hayatınızı yaşamamışsınız oğlum.
Oh!
Bugün şöyle vuruşlar yapmak istiyorum ya ben de vallahi.
Bir tane daha, bir tane daha. Vandal alsana.
Mermi değiştirdi solunda galiba.
Aynen, sevgililerleydi. Sevgililerle neydi ya?
Özgür flash atalım işte.
Ya salak ama podumu paparazzi.
Oha, Woxic şeye mi geçti? Valo'ya mı geçti? Saldı mı C S'yi?
Sen bu maçı alamayacaksın.
Yo, arada oynuyorlar ya Valo.
Oğlum ben ilk defa görüyorum uçarı.
Ha tamam.
Ya hatayı bir kere yapar insan. İki kere yaparsın, üç yapıyorsan da malsın. Teşekkür ederim. Önemli değil.
Dolduruyorum.
Aldın aşkım. Tek başına
Manyak amına koyayım.
Yapıştır.
Aldı mı? Aldı mı peki? üç kill mi? Şu bir. Dressing song song.
Patlat direkt. Geldi geldi geldi. Solun geldi.
Oy.
İlk sol, ilk sol. Arkan. Tam diğeri de short'taydı en son.
Short, short büyük ihtimal.
Arkan arkan.
Çözer de.
Helal sana be.
Çözer de. Ama adam daha iyisini yaptı, helal olsun.
Bu arada Muj C S'de A P C'ymiş arkadaşlar. Operatör
ya da hanımefendi bilmiyorum tam. Şu bir helal. Şu iki.
Oğlum ne oldu? Muj ile kapa diyen var. Sekiz...
Hoş geldin Muş. İşte bu.
Ay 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 man. Give me defuse, let me defuse.
İşte bu ya. Hoş geldin Muş. İşte bu bebeğim, işte bu.
Spike A'da düştü.
Lan bıçaklandım. Lan!
İşte bu be.
Nereye geldi?
Ah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah lan otuz vuramadım. Ah ananı.
Savunucular kazandı.
Icebox'ta Phoenix alıyor. Bak yine telli.
Helal.
Ananı sikeyim.
Aa.
Tek spike. Z'de alsana kanka. Gel be.
Oyuncu.
Bir double door, bir iki C T.
Şahin uçtu.
Yok mu bir bela?
Bir düşman kaldı.
Yes be! Eksi be!
Oy! Vuruşlara gel. Aynı ben.
Kimin shower mı?
One in, one in lamp.
bir iki üç dört. Ya ne oluyor ya?
Let's go.
Aynen öyle.
B B L Muş, oh be sonunda memleketin bir yerde geçiyor. Muş değil amına koyayım. Muj Muj. J ile. Memleketin bir yerde geçiyor diyor ya.
Helal be sana.
Ben sıkıştım burada, ben olsun.
Bak adam dedik.
Short var.
Vallahi helal olsun ama var ya.
Joe
İki.
Shoulder atayım mesela. Allah tutsana.
Beni sal öleyim ben.
Tamam. Tamam patronmuş hala, ben de atıldı sildi falan sandım.
Bu ne ya? Dalga geçiyor Muj ya.
Helal sana.
Muj dalga geçiyor oğlum adamlarla.
Muş. Bu da benim kuş dedi. Çıkardı vurdu. Double flasher. Cypher good job bro.
Son otuz saniye.
Burada olduğumu bilmiyorlar.
Oynayış tarzı size birini hatırlattı mı Muj'un? Chat. Böyle oynayış tarzı size bir yerden tanıdık geldi mi? Yani tam olarak sanki aynen. Eyvallah. Eyvallah.
Sen
Ba- fark ettiniz mi diye bir sorgulamak istedim de fark etmişsiniz. Teşekkür ederim. Eyvallah. Cansınız. Cansınız. Cansınız.
Bir düşman kaldı.
Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Lan ne oldu?
Middle one guys. Market.
Mesela.
Three on B, three on B side.
Hatırlattı mı birini?
Hep biz mi bıçak yiyeceğiz? Biz mi atacağız? Biraz onlara
Hatırlatmıştır yani.
Ben öldüm bir tane.
Kesin.
Bir tane mid var.
Geçmiş short açılıyor.
Mal hemen inanıyor amına koyayım. Patates Berat doğru mu? Sikerim ha. Azıcık terbiyesizlik yapma ya. <laughs> Tanıdık ya bizim mahallede.
Ay o nasıl vuruş? De aşağıda.
Kalan son.
Şu bir. Şu iki. Şu üç. Bak. Şizo'ya bak. Ferit abime bıçak atmış.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Logonun son tarihinde bakacağız logoya ve şöyle bir şey düşündüm. Direkt şeyleri söyleyeceğim, beğendiklerimi söyleyeceğim ve o yayın seçeceğiz hangi logonun kazandığını.
Nice.
Yani size alın logo demeyeceğim arkadaşlar.
Dead one.
İki garden, iki garden. Two garden,
One is side, one is side.
Oy.
Go go go.
Oy. Oy.
Nice helal.
Ne oldu lan?
He said already one side.
Nasıl ya?
Falan nasıl oynuyor falan diye aim'i falan bayağı aktım böyle bayağı mermi atıyor, pakta falan bölüyor mermi.
Acıdı mı?
Lan long.
Ne diyorsun ya?
Bak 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 böyle vurdum. Oh! Oh! Oynama! What the? Ananın amı!
What the ananın amı?
Ananın amı! Ananın amı!
Wow.
Aynen öyle kanka.
Ferit, Ferit, Ferit sakin ol. Ferit, Ferit sen de.
Buradan gelecek.
Buradan gelecek. Üçe kadar say içinden gelecek adam.
Bir,
iki,
Ya ne diyorsun ya?
Oh my god bro.
Ya ne diyorsun Ferit abi, ne diyorsun ya?
Nereye kurulu? Nereye kurulu?
Kanka çözdü ya galiba.
Oy. Oy o da yandı.
Çözmedi. Helal be.
Dalga geçti Johnny, dalga geçti.
B'de pardon.
Of.
Oy ne diyorsun ya sen?
Helal be.
Fuck. Yanarız harbiden.
İkiniz alırsınız.
Spike B'de düştü.
Şu bir.
Kalan son oyuncu.
Ya ben de M D L oynuyor sanıyorum lan. Sangal Lorzi oynuyormuş.
Bir düşman kaldı.
Bu aman diyeyim ha.
Oy güzel ace. Tertemiz ace.
Yok mu?
Avel amına koyayım. Mal gibi bakıyor ya.
Ya ben de R'ye
Adamı vurdu.
Adam cidden zannettim oğlum.
Son oyuncu.
Senin belanı sikeyim.
Ne olmuş lan o koltuğa öyle? <laughs> Ya bu Kemal'in R P olayı ne? Ee, sürekli Instagram'da görüyorum. Yeter Kemal yapma R P artık falan diye. Bir akım var. O ne akımı?